Bir şey içer misin Ender?
Ben buraya misafirliğe gelmedim. Ne konuşuyorsan konuş. Zaten kafam kazan gibi.
Hiçbirimiz iyi değiliz. Yıldız gelsin konuşuruz.
Ay canım oğlum ya. Herimin yüzü hiç aklımdan gitmiyor.
Babasını kaybetti çocuk. Kolay değil. Ben de babamı kaybettiğimde çok etkilenmiştim. Ama insan her şeye alışıyor.
Baban eceliyle öldü Şahika.
Halit de eceliyle öldü Ender.
Sen kendini böyle mi kandırıyorsun ha?
Ender bir daha sakın böyle bir şey söyleme. Yıldız geldi. Hoş geldin Yıldız.
Of. Niye burada buluştuk ki?
Şahika bizi yeni bir cinayete karıştıracak herhalde.
Ya cinayet deyip durma. Halit'in ölümü tamamıyla bir kazaydı diyorum.
Ay ben hala inanamıyorum yani uykularım kaçıyor.
Ama siz böyle konuşursanız yarın öbür gün ifadenizi de değiştirirsiniz.
Ha senin bütün derdin o yani. Korkma Şahikacığım. Burada hiç kimse birbirini ispiyonlayamaz. Birimiz giderse hepimiz gideriz.
Yine de ikinize de güvenmiyorum.
Niye güvenmiyorsun ki? Zaten verdik ifadelerimizi.
Olay nasıl oldu?
Ben oğlumu görmeye yalıya gittim. Sonra Halit geldi.
Biz Ender'le birlikte iş konuşmaya yalıya gittik.
Sonra Şahika ile birlikte yukarı çıktık. Bebeği görmek istedik.
Ender'le Şahika gelince ben gitmek istedim. Zaten onlar da iş konuşacaktı.
Sonra tam olarak ne oldu ben de anlamadım. Bir anda ayağa takıldı.
Derken düştü. Yani tutmaya çalıştık ama tutamadık.
Hiçbir tartışma yaşanmadı mı?
Hayır.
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 Evde çalışan kadınlardan biri önce bir kavga yaşandığını söylemiş. Daha sonra ifadesini değiştirmiş.
Ben oğlumu seviyordum. Birazcık da yüksek sesle severim. Halit de yüksek sesle konuşur. Yani herhalde biz tartışıyoruz mu sandılar ne?
Ben bir tartışmaya şahit olmadım.
Hiç duymadım. Biz yukarı çıktıktan çok kısa bir süre sonra kaza oldu. Olsa duyardım.
Halit Bey'le yakın zamanda bir anlaşmazlık yaşadınız mı?
Yok yok hayır.
Hayır, yaşamadık.
Hayır. Zaten ofiste de çok az görüyordum Halit Bey'i. O gün olanlar hiçbirimizin suçu değildi.
Ya aslında benim suçum. Yani ben Halit'le tartışınca siz de beni korumak için girdiniz.
Ya zaten her şey bir anda oldu. Ben de anlamadım.
Kimse kusura bakmasın ama Halit başına gelenleri hak etti. Ayrıca hepimiz birbirimizi koruduk.
Yani ne demeye çalışıyorsun?
Yani diyorum ki bu düşmanlığımız bitsin.
Ha, bunu sen mi söylüyorsun?
Evet, ben söylüyorum Ender. O gün hepimiz birbirimize sahip çıktık ve bu böyle devam etmeli. Ayrıca Allah'tan Halit'in ölümünü kimse şüpheli bulmadı.
Ay keşke o gün oraya gitmeseydim ya.
Ay delireceğim.
Keşke Yıldız.
Ben ne diyorum, siz ne diyorsunuz ya? Atın artık üstünüzdeki bu suçluluk duygusunu.
Ben artık sizinle görüşmek istemiyorum. Berbat şeyler yaşadık ve benim bunları unutmam lazım. Lütfen mümkün mertebe artık görüşmeyelim. Okey?
Ben de artık huzurlu bir hayat istiyorum.
Tamam. Tamam. O halde bugün burada bir söz verelim. Olur mu? O gün orada yaşananlar ölene kadar aramızda kalacak.
Tamam.
Okey? Kabul.
Anlaştık o zaman. Bir daha birbirimizin yoluna çıkmayacağız.
Şu formaliteler falan bir geçsin. Gerekmedikçe görüşmeyeceğiz diyelim. Okey?
Umarım gerekmez.
Umarım.
Umarım.